Herkese merhabalar. Bugün Profesör Doktor Ahmet Keleş'in ofisindeyiz. Tanımayanlar için ben birazcık anlatayım çünkü biliyorum ki siz kendinizi anlatmayı hiç sevmiyorsunuz Ahmet Bey. Ahmet Bey diş doktoru. Harvard'da şu anda eğitimde veriyor, hocasınız.
Evet.
Ve ortodonti konusunda Türkiye'de ilk akla gelen isimlerden birisiniz. Kendisini ikna etmek biraz zor oldu. <laughs> Ama kırmadı. Aynı zamanda şu anda benim oğlumun da tel tedavisini yaptığı için ben bu kadar farklı olduğunu bilmiyordum. Çünkü ben büyük oğlumda da ortodonti tedavisi yapmıştım Ahmet Bey.
Evet.
Sizin de görünce insan farkını görüyor. Dedim ki hakikaten bunu anlatmak lazım seyredenlere. Şimdi ilk ortodonti bir diş, ortodonti aslında güzel diş düzeltmek mi demek? Ne demekti?
Yok, orta düzgün, dontide diş, düzgün diş.
Düzgün diş.
Düzgün diş anlamı iki Latince kelimenin birleşiminden oluşuyor.
Hı hı.
Bir uzmanlık alanı, diş hekimliğinin bir uzmanlık alanı. Dolayısıyla diş hekimi olduktan sonra bir 4 senelik eğitimle ortodonti uzmanı oluyorsunuz.
Ortodonti. Benim sormak istediğim anneler çocuklarını ilk ortodonti için kaç yaşında doktora getirmek gerekiyor?
Evet, yaş olarak esasında 6-7 yaşından sonra getirmeleri gerekir.
Hı hı.
Çünkü 6 yaş dişleri çıktıktan sonra alt 4 keser dişi, üst 2 keser dişi çıktıktan sonra, yani süt dişleri, ön süt dişleri değişimini tamamladıktan sonra kalıcı 6 yaş dişi dediğimiz birinci büyük azı dişleri en arkada yeni çıkan, yani bir diş düşerek değil de çıkan dişler tamam çıktıktan sonra getirmeleri uygun. Çünkü artık ortodontinin spektrumu çok genişledi. Erken yaşlarda da başlamak uygun. Ama ileri yaşlarda da ortodonti yapılabiliyor. Erken yaşlarda iskeletsel bozuklukların düzeltilmesi imkan veriyor. Çünkü kemik gelişim halinde olduğu için kolay.
Evet. Yani 6 yaşın zaten bunun sonu yok. Yani 60 yaşında 70 yaşında gelen de var.
Aynen. Aynen.
Onları zaten konuşacak kısa kısa ama 6 yaşında ilk tedaviye bir doktorla tanışmaya getirmek gerekiyor.
Evet. Tamam. Evet. Evet.
Tabii öyle şeyler var ki bir çene bozuklukları var. Hani ortodonti ne için kullanılıyor? Güzel diş için. Tel, ama asıl ben şeyi gördüm. Çenesi böyle dar olup geride olanlar vardı.
Evet.
Ahmet Bey, onlarda da kullanılıyor değil mi?
Evet. Evet. Şimdi ortodonti aynen çok önemli bir noktaya değindiniz. Ortodonti yani düzgün diş dedik ama dediğiniz gibi çene ortopedisi de Amerika'da böyle de tabir ediliyor.
Evet.
Yani çenelerin birbiriyle olan ilişkisi, gelişim bozuklukları, çenenin küçük oluşu, büyük oluşu, çenenin dar oluşu bir takım ileride dişlerin çıkma aşamasına, yani sürme aşamasına geldiği zaman yer problemleri oluşturabiliyor.
Evet.
Bu sefer dişi çeneye uydurmak durumunda kalıyorsunuz. Yani sağlam dişleri çekmek zorunda kalıyorsunuz. Küçük çeneli ise dişler normal büyüklükteyse sığamayabiliyor. O zaman
Doğru.
Bu internette ben size gelmeden önce araştırdım.
Problemler artıyor.
Diş teli olduğunda en çok sorulan sorularda eskiden diş çekilirmiş ki yer açılsın diye. Şimdi sizin size özel patenti olan bu aletin gösterelim.
Evet. Evet. Evet.
Bunun ismi nedir Ahmet Bey?
Keles Keyless Expander.
Keyless Expander.
İngilizce.
Ahmet Bey'de bunun patenti var. Bunun amacı ne Ahmet Bey?
Şöyle bakın burada damağın kubbesinde bu konumlanıyor. Bu yüzük şeklinde 6 yaş dişlerine bantlar oluşturulup takılıyor, ölçüsü alınıyor. Hatta bugün tek bir hastamız öğleden sonra gelecek bu uygulama için. Daha sonra da ölçüsü alınıp hastaya takıldıktan sonra bu hastanın annesi ya da kendisi tırnağıyla kendisi yapabiliyor bu açma işini. Günde bir tur çevirerekten burada bir çevirme kolu var dikkat ederseniz sanki bir kriko gibi tek yöne çalışan bir çark bir çark mekanizması var.
Evet. Kiriko gibi gerçekten.
Bu çark dolu gidip boş geliyor ve bu şekilde kurar gibi, saat kurar gibi kuruyorsunuz. Ve yaklaşık bir ay bir süre içerisinde amacı çeneyi genişletiyor.
Amacı çeneyi genişletmek.
Çeneyi genişleyince tabii ki doğal olarak çıkamayan dişlere yer hazırlanıyor ve çekmek kalmıyorsunuz.
Ve diş çekmek zorunda kalmıyorsun.
Aynen.
Bu mesela çok özel bir buluş.
Evet.
Peki diğer bir soru.
Evet.
Diş teli, kaç çeşit diş teli var? Bir porseleni var, şeffafı var.
Evet, evet, evet.
Kaç çeşit var?
Şöyle esasında diş telleri üçe ayırabiliriz. Esasında ikiye ayırabiliriz. Sabit tedavi yöntemi, takılıp çıkarılan şeffaf kalıplar.
Evet, ondan da bahsedeceğim, evet.
Evet, sabit tedavi yönteminde de içeriden takılan teller, yani dişlerin iç tarafına, özellikle erişkin hastalarda sosyal anlamda iş gereği ya da işi gereği gözü, evet, evet.
Çok göz önünde olsun. Mesela ben takıyor olsaydım ki 10 sene önce ben taktım dişlerim için.
Evet, evet.
Dışarıda takmak zorunda kaldım.
Dışarıdan.
Bu yeni mi?
Evet, mesela hiç bu yani esasında olan bir şey ama Türkiye'de yeni yeni artık
Evet.
bilinmeye başlandı. İç tarafta olduğu için hiç kesinlikle dışarıdan görünen bir şey yok. Sabit olduğu için de tamamen hekim kontrolünde. Tabii ki hijyen önemli, diş bakımı çok önemli çünkü yemek artıkları takılabilir. O yüzden temiz tutulması gerekiyor. Ama dışarıdan baktığınız zaman hiçbir şekilde bir düzeltmeye dair bir şey yok. Çünkü doğal bir yapı olsun isteniyor. O anlamda da dişlerin erişkinlerde düzeltilebilir olması hastaları daha da ortodontiye yaklaştırdı. Çünkü bu zannedilirdi ki eskiden çocuklara özel bir konu bu. Diş teli deyince hemen çocuklar akla gelinirdi ama şimdi bu estetik teller.
Çok erişkin de benim çok arkadaşım şu anda takıyor mesela.
Evet. Bir de ikinci yöntem, ona hemen geçeyim. Dışarıdan takılan normal metal teller.
Bildiğimiz, onu görsellerde gösterelim.
Evet. Ya da bu dışarıdan takılan iki tipi var. Bir böyle porselen tek tek yapıştırılan, gene aynen bunun gibi ama şeffaf braket diyoruz biz onlara. İçinden beyaz misina gibi bir tel geçiyor. O da beyaz oluyor.
Bir de çocuklarda da kullandığımız işte metal teller var.
Şeyler de var, çocuklarda ilkokulda görüyorum, renkli renkli isteyenler de var değil mi?
Evet. Evet, o lastikler esasında teli bağlamak için kullandığımız bir takım yuvarlak küçük lastikler var.
Hı hı. Hı hı.
Tutturmak için teli brakete.
Evet.
O braketi tutturduğumuz lastikler renkli olabiliyor. O da hastalar açısından çok yani mesela örneğin Halloween'de <laughs> turuncu siyah istiyorlar.
O çocukların hoşuna gidiyor.
Ne bileyim yılbaşında kırmızı yeşil gibi böyle ya da doğum gününde mesela mor lastikler takabiliyorlar.
Kırmızı istiyorlar. İsteyebiliyorlar.
Çok hoş tabii onları daha esasında bir güzel tarafı şu. Tabii bir mor braketler de görünce arkadaşı aa çok hoşuna gidiyor. Sanki aksesuar gibi. Çok da böyle hani tel takmak bir 30-20 sene önce çocuklar arasında büyük bir hani utanç, hani telim var aman evet.
Evet, şimdi ona geleceğim. Bir defa hani acılı bir yöntem mi takmak?
Yok, tamamen dişlerin üzeri temizleniyor öncelikle.
Evet.
Ondan sonra bir oje gibi böyle bir yapıştırıcılarımız var.
Evet.
Onlar sürülüyor. Ondan sonra tek tek braketler yerleştiriliyor. Şöyle takıldıktan 1-2 gün sonra, ya 1-2 gün içerisinde o telin vermiş olduğu bir gerdirmeye bağlı bir ağrı oluyor.
Evet. Hı hı.
Ama bu hani sizi uyutmayacak boyutta değil.
Değil.
Sanki bir kas ağrısı gibi düşünün. Hani spor yapmadınız, bir 10 kilometre koştunuz.
Evet.
Akşam nasıl kaslarınız ağrır? Dişlerde öyle bir gerilme vardır.
Batu'da da öyle oldu. Batu bir gün önce üstelik gelmeden önce heyecanlandı, anne acıyacak mı falan diye.
Evet.
Üstelik buradayken takıldığını bile anlamadı.
Evet.
Aa dedi, bu muymuş dedi. Hiç onunki hiç acımadı.
Evet.
İlk birinci gün böyle bir şey yerken ederken bir tereddüt etti. Sonra ikinci, üçüncü günde tamamen unutmuştu.
Evet.
Gerçekten acısızmış.
Evet.
Hani bir de doktorun belki eliyle de alakalı olabilir ama genel itibariyle.
Evet. Yok yani artık bir de acısız eskiden mesela hep böyle teller takılır insanlar. Şimdi kullandığınız teller çok önemli. Şöyle ki bu ince teller ve titanyum teller kullanılmalı başlarken tedaviye.
Hı hı.
Bunlar hafif kuvvet uyguladığı için ve sürekli kuvvet uyguladığı için dişlerde sürekli bir hareket oluyor ama çok hafif kuvvetler sürekli devam ettiği için bir anda böyle aşırı bir yükler, eskiden mesela paslanmaz çelik kullanılırdı.
Hı hı.
Atıyorum 15-20 sene önce o çelik teller çok rigid teller olduğu için çok ağrılı olurdu.
Ha, onlar işte çok çirkin, evet. Hı, yazık.
Hastalar o yüzden sorun yaşarlardı.
Peki şimdi benim mesela Batu 12 yaşında, tüm dişleri yerine gelmişti.
Evet,
Sadece düzeltme yapıyorsunuz.
evet, evet.
Genel itibariyle size gelen hastalarda teli yaptığınız zaman ne kadar süre kalıyor? Bu 6 ay mı, 5 sene mi, 3 sene mi?
Evet, yani ortalama bir süre söyleyeyim. 1-1,5 sene tel tedavisinin ortalama süresi ama 8 ayda 6 ayda da bozukluğu düzelttiğimiz vakalar var.
Evet.
Bir de iki fazlı dediğimiz tedavi var. Hani sizin oğlunuz mesela geldiğinde bana çene sorunu yoktu.
Hı.
Sadece dişlerin sıralanış bozukluğu vardı.
Hı. Evet.
Bir senelik bir tedavi maksimum görüyorum mesela.
Evet.
Ama çenesi dar, işte asiyetik ya, işte o aşama 1-1,5 senede öyle bir geçen süre var.
Hmm. Öyle yapabiliyor.
Hani 8-9 yaşında geldi kişi, daha kemik yeni oluşuyor, işte dişler daha süt dişli, mix dentisyon dediğimiz karışık dişlenme döneminde o zaman biraz uzuyor tabii.
Evet. Hmm. Ayda bir kere geliniyor.
Evet.
Hani ortalama 12, bir sene deseniz mesela 12 kere veya 10 kere veya 12 kere gelmek gerekiyor.
Aynen. 10 kere, aynen. Bravo. Aynen.
Her geldiğinde teller bir gıdım daha ayarlanıyor.
Aynen. Bir ayar yapılıyor. Değiştiriliyor ve ayar yapılıyor.
Değiştiriliyor.
Ona göre tedavinin, bir de tedavi başında biz hastanın bütün kayıtlarını alıyoruz. Örneğin fotoğraflarını, ölçüsünü, bütün röntgeni, her şey alınıyor.
Hmm.
Her aşamada da gelişimi hastayla birlikte zaten biliyorsunuz, bakarak aa diyoruz bu tamam, bu diş buraya istediğimiz olmuş ve ona göre ilerletiyoruz.
Gösteriliyor, evet. İlerletiyoruz. Diğer bir konuda tel hiç takmak istemiyor olabilirsiniz.
Evet.
Şeffaf teller var. Siz burada yine gösterdiniz bana.
Evet. Evet.
Takılıyor.
Evet.
Bakın burada mesela hiç belli değil.
Evet.
Bunu daha çok yetişkinler mi tercih ediyor?
Evet, yetişkinler ve mesela çok iş hanımları, iş adamları tercih ediyor.
Evet.
Neden? Çünkü toplantısı var örneğin, bir saat çıkartıp ya da bir yemek yiyecek bir arkadaşıyla çıkartabiliyor.
Evet. Sadece yemek yerken ve içecek
İçerken su ve beyaz şarap, hani o tip böyle renkli olmayan gıdalar diyelim.
renkim. Ama bakın.
Hani sakı, bir de sıcak şeyler.
Evet.
Hani çünkü evet, o tip şeyleri varken içmek doğru değil.
Sıcak, yani çay, kahve. Bu
Bu şeffaf kalıplar ama şöyle bir tane tabii kalıpla bir dişi düzeltmek mümkün değil.
tabii.
Hastanın bizim kliniğimizde 3 boyutlu tarayıcı var. Ağız içi tarayıcı. 3 boyutlu dişlerin modeli alınıyor. Dişleri taranıyor ve dijital formatta olduğu için atıyorum 15 sene sonra da gelseniz artık o orada. Hani model saklama derdimiz de yok. Hani geçmişe arşiv için.
Peki buna mesela ben yaptırdım.
Hı.
Hangi sıklıkta yine gelmem lazım ve o kalıbın değişmesi lazım?
Evet. Bu daha konforlu o açıdan. Çünkü hastaya şimdi 3 boyutlu taramanız yapıldıktan sonra dişlerin ideal pozisyonlarına getiriliyor bu.
Yapıldı.
Yani dişler çapraşıklık var örneğin bir tanesi önde. Hepsi sıralanıyor ama tamamen bilgisayar ekranında, yani bir programı var bunun, dişleri düzeltme programı var.
Tamam.
Ona göre aynen filmin kareleri gibi bir film gibi düşünün. Her kare 0,2 milimetre ve 2 derece dişleri oynatacak şekilde dişler hareket ettiriliyor bu alignerlarla.
Hmm.
Dolayısıyla biz hastaya örneğin 3-4 tane birden veriyoruz. Her aligner'ı kendisi değiştiriyor. 2 haftada bir değiştiriyor.
Hmm.
Daha önce ayda bir geliyor demiştim hatırlarsanız.
Evet, evet.
Burada 2 haftada bir ama hastanın gelmesine gerek yok. Hastayı da 2 ayda bir görüyoruz.
Hmm.
Çünkü gelişimi takip etmek için belki takılan bir şey var. Gidiyor, ilerlemesi aynı şekilde
Tabii o zaman daha uzun mu kullanılması gerekiyor?
biraz daha uzun çünkü hani 24 saat diğer sisteme göre bu çünkü sabit olduğu için hani 24 saat dişi hareket ettiriyor ve kuvvet uyguluyor.
Evet.
Ama burada olay 16, ha bir de o da çok önemli, takma süresi ne kadar?
Hiçbir şeyin, evet.
Hastalar diyorlar ki mesela sadece gece takarsak yeterli mi? Hayır, yeterli değil.
Hı.
Hani damak gibi gece takınca sabah değil. Çünkü 8 saat uykuda geçen bir süre olarak düşünürseniz en azından 14-16 saat takmak gerekiyor bunu.
Hı.
Bir ev ödevimiz var yani bunda.
16 saat takacağız.
Evet. İçin.
Vallahi teknoloji o kadar gelişti ki yani takip etmek zor oluyor.
Evet. Bilgisayar gerçekten öyle. Biz de bundan nasibimizi alıyoruz hekimler olarak.
Bunu da
Ama evet.
yararlanmak lazım. Çünkü gerçekten gerçek dişi kullanmak, diş sağlığı çok önemli.
Çok doğru. Aynen. Doğal yapıyı korumak her şeyi, yani vücudu da aynı şekilde, işte ben mesela estetik anlayışım da o.
Hı?
Yani kendi doğal yüzünüz, dişleriniz olduğu zaman insanların size bakışı da ona göre daha samimi oluyorsunuz.
Hakikaten estetik görüş de değişti.
Evet,
Normal kadınların yaptırdığı estetikler de çok yapılı gibi olduğunda tabii güzellik de göreceli ama hani doğala yakın güzellik en güzeli değil mi?
evet. Çok doğru.
Biz meğersem ben bile çok güzel fırçalayamıyormuşum, atlıyormuşum. Özellikle diş telleri yani ne diyorsunuz? Diş etine kadar, üstelik birazcık etini bile yumuşak fırçayla şey yapın dediniz.
Evet. Aynen. Çok doğru. Evet.
Masaj yapıyormuş gibi fırçalayın dediniz.
Evet. Şimdi dişin özellikle mikroorganizmaların biriktiği bölgeler dişle diş etinin birleştiği noktalar. Yani hiçbir diş insizal kenarından, yani keser kenarından ya da parlak yüzünden çürümez. Hep aralardan ve böyle girinti olan yerlerden. Dolayısıyla şimdi düşünün ki braket dediğimiz ataçmaları dişlerin üzerine taktığımız zaman yemekler bunların üst çenede üst kısmında, yani diş eti tarafına, alt çenede dişi.
Evet.
Hep bu hastalarda, ağız hijyeni bozuk olan hastalarda sadece çürük artma konusu değil, yani iyi bakmazsa diş eti problemi de oluyor.
Evet.
Diş etleri kanıyor bu çocukların.
Siz bana bahsetmiştiniz ya az önce, diş temizliği nasıl yapılır, güzel bir şekilde anlatan bir videomuz var demiştiniz.
Evet, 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 evet.
Aşağıya link bırakalım. Ahmet Bey, şeyi sormak istiyorum. Şimdi bu doğal tüketimler, vegan ürünler çok şu anda popüler.
Buyurun. Evet,
Çocuklarımıza da diş macunu seçerken neye dikkat etmemiz lazım?
evet. Valla diş macunu seçerken o diş macunun üzerine bazı kodlar var.
Hı hı.
Ama yani floru özellikle çocuklar için florlu diş macununu öneriyorum ama flor tabletlerini önermiyorum. Yani flor tabletleri sistemik olarak florun almanın hani ancak çok böyle hani florun olmadığı yerlerde, yani sudaki flor zaten çocuk gelişimi için yeterli.
Hı. Yeterli diyorsun.
Ama diş macununda flor bence bir toksik etkisi yok o anlamda.
Evet.
Zaten şunu da öneriyoruz. Hep aynı diş macununu kullanmayın. Çünkü bazısında flor yüksek oluyor, abrazif madde, beyazlatıcı ya da temizleyici malzeme az oluyor.
Aa, bu da önemli. Hı hı.
O yüzden onu dengelemek adına 6 ayda bir diş macununuzu değiştirin diyoruz.
Değişelim. Az önce çok güzel bir örnek verdiniz. Onu da söyler misiniz? Hani araba yağmur yağdığını.
Evet. Evet, yani şimdi şöyle hastalara hep şunu söylüyoruz.
Hı.
Diş fırçası Diş temizliğinin %85 etken unsuru. Macun %15 kadar önem taşıyor. Yani siz fırçayı oraya götürüp sürmedikten sonra 2 dakika, pardon 3 dakika ve günde 2 kere yapmadıktan sonra çalkalayıp tükürmenizin hiçbir faydası yok. Bu şu örneği veriyorum. Örneğin yağmur yağdı, arabanız kirli bir arabanız var. Yağmur yağdıktan sonra arabanız temizlenmiyor. Gene çamurlar üstünde kalıyor ama bir arabayı fırçalarak yağmur yağsaydı, değil mi? Araba pırıl pırıl olurdu. Yani fırça olmadan temizlik olmaz.
Evet.
Hani gargarayla ben dişlerimi gargaralıyorum günde 2 kere ama fırçalamayı da 5 saniye yapıyorsanız hiçbir faydası yok.
Hiç yapma. Evet.
Günde 2 kere 3 dakika ve bastırarak. 3 konu var. Yani 2 kere 3 dakika ve bastırarak fırçalama.
Hele telliyken ekstra, değil mi?
Hele telliyken. Evet. Telli olanlar için, tel takanlar için zaten özel fırçalar var. İçi böyle oluklu, yumuşak, bastırabilsin hasta diye. Çünkü dişine de zarar versin. Hani sert fırça da önermiyoruz.
Evet. Bir sonraki sorun bununla alakalı zaten. Tedavi bitti. Teli çıkardınız, braketleri çıkardınız.
Evet.
Sonraki aşama ne oluyor? Arkasına bir çıkartınca size gelmeden çalıştım, bir de çocuklardan biliyorum.
Evet. Bayağı bu konuda bilginiz var. <laughs> Evet. Yani o çok önemli, can alıcı bir soru bu çünkü.
Evet. Evet.
Sadece konu düzeltmek değil, onu tutmak.
Evet.
Çünkü hasta buradan inci gibi dişlerle böyle gülerek, hani sanki <laughs> üniversiteden mezun ya da liseden mezun olmuş gibi.
Evet.
Çünkü bir, bir buçuk sene otelleri taşıyıp da böyle harika bir gülüşle çıkınca hep biz de hekim olarak, evet, hekim olarak ben de öyle kalsın istiyorum.
Evet. Öyle kalacak zannediyoruz.
Hiçbir kimse yaptığı hastanın bozulsun istemez ama bir sene sonra dişler tekrar bozulmuşsa o çok can sıkıcı bir durum.
Tabii. Ne yapacağız?
Onun için şöyle bir yöntem var. Dişlerin iç tarafına bittikten sonra aynı gün aynı saat, yani dişler, braketler sökülür değil.
Bir gün bile boşluk kalmadan.
Aynen. Yani o bir saatlik bir randevu ayarlıyoruz. Temizlik yapıldıktan hemen sonra kişiye özel arka tarafından ince bir böyle, o da saç teli kalınlığında, o içeriden dişlere tutturuluyor ama o her ay kontrol gerektiren bir şey değil. O yılda bir kere, 6 ayda bir kere diş temizliğine geldiği zaman hasta kontrol ediyoruz. Ama o orada en azından 5 sene tutuyorum ben.
Ben 3 sene, bayağı bir 10 sene önce taktım.
Evet.
3 sene kaldı.
Evet. Ben 5 sene ideal diyorum. Özellikle
Ama hiç hissedilmiyor. Yani asla orada olduğunu unutuyorsunuz.
evet, aynen öyle. Bir de şöyle bir sorun var. Yani sorun demeyeyim de böyle bir gelişimsel süreçte.
Evet.
Düşünün ki tel takma yaşı, hani biraz önce dediniz ya en erken ne zaman? Tel takma yaşı da sabit telleri 11-12, 10-11-12 o yaşlarda.
Evet, doğru. Evet.
Şimdi 13 yaşında çocuğun telleri çıktı. Bitti olay. Ama 16-17 yaşında 20 yaş dişi dediğimiz dişler oluşmaya ve eğer yerleri yoksa da bu dişleri öne doğru itelemeye başlıyor.
Yani o kadar uzun tutmamızın o faydası da oluyor.
Doğru.
Yani dişleri tamam düzeldi, artık stabil durumda, bir yere kaymayacak 2-3 sene sonra, onu biliyoruz.
20'li yaşlar.
Ama biz biraz daha uzun tutuyoruz ki bunlar gelirken 16 yaşında diyoruz ki biz de burada olamayabiliriz. Siz de başka bir şehirde ya da ülkede olabilirsiniz.
Evet.
Mutlaka ve mutlaka oğlunuzu bana ya da herhangi bir hekime götürüp bu 20 yaş dişlerin durumuna baktırın. Açıları bozuk, yerleri yoksa daha kökleri oluşmadan onları aldırmak çok daha cerrahi olarak da kolay. Ulaşabilecek ilerideki problemi de böylelikle öncesinde bertaraf etmiş oluyoruz.
20 yaş çekmenin bir şeyi var mı? Hani bir zararı yok değil mi? Hani bir yararı var mı?
Hiçbir zararı yok. Hatta yararı var. İşte bu sıkıştırmıyor, dişleri baskı yapıp oynatmıyor.
Sıkıştırmıyor. Hı.
Ağrı bir de yarısı çıkıp yarısı çıkamayabiliyor bazen mesela.
Hı hı.
O daha tehlikeli çünkü ağız ortamıyla ilişkilik olduğu için mikroplar orada, yani bir kapşon gibi diş eti örttüğü için temizliği de zor oluyor.
Hı hı.
Yarısı hani çıkmış bir dişi ve enfeksiyon oluyor ki benim başıma geldi bu.
Tamam.
Ben Amerika'dayken doktora yaparken Harvard'da bir anda yüzüm şişti. Hakikaten böyle bir olay. Ve o zaman da hiç unutmuyorum, yani bunu söyleyebilirim. Harvard'da asistanım, doktora yapıyorum. Yüzüm şişti ve 100 dolarım gitmişti. Kiram 300 dolardı. Bir de pahalı da bir şeydi bu.
Tabii aslında Türkiye'de de bu
Çok, evet, çok pahalı da gelmişti bana ama
Amerika'daki sağlık şeyi çok çok daha pahalı.
daha da evet, o yüzden yani onu önemsememe. Yani insanlar da hep 20 yaş dişi deyince böyle bir aman işte cerrahi müdahale kaçı hep yani evet ama bence değil.
Kaçınmaya çalışıyoruz. Yapmamak. Son sorumda teli çıkardık.
Evet.
Telde bir dişimizde bir zararı, renginde bir değişikliği bir şey oluyor mu?
Evet, o da çok güzel bir soru. Bu telin yapıştırıldığı yerde kesinlikle öyle bir şey söz konusu değil. Çünkü direkt yapıştırıyorsunuz. Ama braketin etrafında leke oluşur, oluşabilir.
Evet.
İşte tam da dişlerini fırçalamayan hastalarda braketler çıktığı zaman bu braketlerin etrafında böyle beyaz sanki kutucuk şeklinde lekeler kalıyor.
Hı hı.
Zaten o hastaları biz tedaviye almıyoruz. Diyoruz ki yani size uygun değil ortodontik tedavisi. Neticede bir Allah korusun bir kalp hastalığı, böbrek hastalığı olmazsa olmaz.
Hı.
Yani ama siz fırçalamıyorsanız dişinizi tel takmak size zararlı olur, faydalı olmaz diyoruz.
Takmayın.
Yani o yüzden o konuda ben özellikle çok seçiciyim.
Hı. Evet.
Asistanlarım da yani bakıyoruz o hastaya, siz diyoruz ki bir ay sonra bir gelin bakalım, bir daha görelim. Dişler düzelmiş mi, fırçalanmış mı diş etleri.
Hı.
Yani o lekeler maalesef
Evet. O yüzden uyaralım, tel takıyorsanız mutlaka temizliğinizi yapın. Yapmazsanız dişinizde kalıcı lekeler kalabiliyormuş.
olur. Bir de hep halk arasında hani dişlerde tel, dişlerde leke yapar diye bir söyle.
Evet, onun için sormak istedim zaten.
Ha, aynen. Halbuki teller dişlere de leke oluşturmuyor.
Leke yapmıyor.
<laughs> Kişi fırçalamadığı için o lekeler oluşuyor maalesef.
Evet. Çok teşekkür ederim Ahmet Bey.
Rica ederim.
Ben aklıma gelen soruları size sordum.
Ne demek? Keyifle. Sizin gibi böyle güzel programları yapan keyifle.
Evet.
Her zaman ihtiyaç olursa bilgilendiririm.
Çok çok teşekkür ediyorum değerli vaktinizi bana ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu arada sizin sorularınız varsa Siz sorun. Ben ara ara Ahmet Bey'e gelip sorularınızın cevaplarını almaya çalışacağım. Zaten ayda bir oğlum için geliyorum. Size doğru cevapları vermeye çalışalım. Başka konularda merak ettiğiniz varsa aşağıda yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız çok kızacağım. Artık olun. <laughs> Biz çünkü çok araştırıyoruz. Eminim merak ettiğiniz birçok konuyu da ileriki zamanlarda göreceksiniz. Keyif alarak izlemişsinizdir umarım. Sevgiyle kalın. Çok seviyorum sizi.